Arkadaşlar. Bugün ya da yarın ustamızın gelmesini bekliyoruz. Civcivlerimiz ve tavuklarımız için geniş bir alanda kümes yapmak istiyoruz. Evet arkadaşlar. Videomu beğenip abone olursanız, takipte kalırsanız memnun olurum. Şimdi sizlere yeni yapacağımız kümesi göstermek istiyorum. Şu an bahçemizdeyiz. Daha önce yaptıklarımız. Buraya ana kucağı gibi bir kümes yapmıştık zaten şurada. Evet. Evet, şöyle yapalım. Bura, geçen bu ana kucağını yaptık. Evet. Buraya bir aylık yavrularımı koyacağım. Üstelik makineden, kuluçka makinesinden çıkanları koyacağım. Lamba yakıp ısıtıcıyla. Evet. Burası ana kucağı gibi bir yer oldu bizim için. Burada tek hindimiz olduğu için yavru. Burada besliyorum. Şu an yeni koydum. İçeride düşmesin diye. Evet, bunlar benim Kurban Bayramı şekerlerim. Evet. Şu kızımız da Ramazan Bayramı'nda çıkan siyah olan bir tane büyük. Benekli. Evet. İşte buraya koyduğumuz civcivlerimizi, burada artık kapalı alanımız var. Tuğladan örülmüş. Oraya alacağız. Ördek yavrularımızı buraya aldık. Ördekler hepsi bir yerde olsun diyerekten. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> ördeğimizin bacağı havada kalmış. Kalk, kalk hadi, kalkabilirsin. Hadi kızım, hadi oğlum. Hadi. Hadi kalk bakayım. Kalk bakayım. Hadi. Aferin, aferin. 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 Hadi, bu biraz daha ıslanmıştı arkadaşlar. Evet, evet hadi. Sopayla kalktırabilir miyim acaba? Evet, hadi gayret, hadi gayret, hadi, hadi. Aferin, aferin bebeğime. Aferin benim yavru kuşuma. Ördeğim benim. Nasıl kalktın? Aferin sana. Büyümüşsün sen bebeğim. Abi olacak tabii o da. Evet arkadaşlar, burada civcivlerimiz. Bunlar Kurban Bayramı'nda çıkanlar. Bunlar üşümeye başlayacaklar burada. Aslında üşümüyorlar. Alt katta yemeklerini yiyip <laughs> biraz sosyetik takılıyor bunlar. Şu gördüğünüz gibi üste çıkıp şurada. Burası da kapalı alan. Bu da ikinci katı buranın. Üste yatıyorlar. Alta inip sularını ve yemlerini yiyorlar. Değil mi çocuklar? <laughs> Evet. Bu, bu evde de civcivlerimiz var. Evet, aynen. Yani sen alışman lazım onlara. Bu da dayak yediği için devamlı benim peşimde. Bebeğim. <clears throat> Şimdi birazdan geleceğim ben. Hayır, yanıma gelmiyorsun. Şimdi yeni yapacağımız kümesi göstereyim ben size.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Dün gaz betonu aldık. Kalekim gaz beton yapıştırıcısı diyorlar. Onu aldık. Ama sen buraya gelemezsin bebeğim. Sen kardeş orada dur. Tamam, korkuyorsun biliyorum ama biraz çok az duracaksın, tamam mı? Geliyorum ben. Evet. İşte burada ahırımız vardı bizim. Daha doğrusu biz aldığımızda ahır vardı. Biz kullanmadığımız için. Kardelen! Kardelen! Koyunumuzun yanına gidelim. Evet. Ördeklerimiz var burada. Evet. Bunlar anne ördeklerimiz bu. Burada geziyorlar. Kardelen. Ne haber bebeğim? Ha? Allah Allah. Tabii biz siloyu kestiğimiz için kurbanı. Sen yalnız kaldın değil mi çocuğum? Tamam, kaçma. Kaçma, ben burada tanıtım yapıyorum bebeğim. Bu bizim bahçenin tavuklarımızın civciv gezdiği yer. Burası ekip biçtiğimiz yer. Domatlarımız kurudu. Biber ve patlıcanlarımız var şu an. Mısırlarımız kurudu gördüğünüz gibi. Şeftali ağacımız. Evet, burada onların otlaması. Yeni yapacağımız kümesin tel için alacağız. Şu kısmı geniş yeri şöyle. Burada otlayacaklar. Evet. Böyle yürüyoruz. Burası bizim ahırımız. Aldığımızda vardı. Ben inek beslemeyeceğim için. Evet. Burayı kümes yapmayı düşünüyorum. Değerlendireceğim daha doğrusu arkadaşlar. Evet. Yürüyelim. Burası üç bölmeden oluşuyor. Ama tabii arada demirler var. Ben o demirleri almayacağım. Orada tüneklik yapacağız. İşte gördüğünüz gibi. Burası kapalı alanımız. Önü tel yapacağız böyle boydan boya. Yeşillikleri gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet, bu üç alanı kapatmak istiyoruz. Arkadaşlar. Böyle üç tane. Biri nerede bunun? Heh, üç tane böyle gaz beton. Evet, gördüğünüz gibi gaz beton diyor. Orada var iki tane onlar arkadaşlar. Burası süper yapıştırıcı kalemix. Kalekim daha doğrusu süpermis kalekim var. Buraya bırakacağım bu kısımdan şöyle gördüğünüz gibi geniş baya güzel bir alanımız olacak. Evet, burada kabaklarımız var. Allah, çiçek açmış. Evet arkadaşlar. İşte gaz betonumuz da burada. Gördüğünüz gibi.
Böyle bir faaliyet içindeyiz. Ustamız geçen gün aradık. Gelmedi. Kabaklarımız çiçek açtı bu arada. İnşallah bugün konuşabiliriz. Yarın da inşaata başlayabiliriz arkadaşlar. Ay bu kabak çiçeklerini koparayım da kahvaltı mı yapalım, kızartıp ne yapalım bilmiyorum. Bence iyi bir şey olur yani. Bu arada bu bal kabağımız. Gördün mü? Kuruyor aslında değil mi? Şurada küçüğü olmuş. Ben bir tane büyük vardı dün gaz beton getirenler ezmesin diyerekten kopardım. Evet, gaz betonumuz. üç tane. İçinde altmış beş tane olmasın, yüz tane öyle bir şey var zannedersem. Söylediler de ben aklımda kalmadı. Yazıyorum bilmiyorum, bakayım. Yok, içinde kaç tane olduğunu göremedim. Ne kadar olduğunu göremedim daha doğrusu içinde. Tabii. Burada yazıları var. Evet, orada açıklaması da vardır muhakkak. Evet arkadaşlar. Kabaklarımız, otlarımız ve yapacağımız kümes yerimiz bayağı bir geniş. Buraya yüz elli tane ya da iki yüz tane kendi üretim civcivlerim, şu an yüz tane tavuklarla birlikte bu alanı komple kapatacağım. Bayağı bir geniş yani altmış metrekare gibi üç tane salon var neredeyse burada. Onun gibi düşünün. Buraya yapacağız inşallah. Evet, bir kabaklarım da burada var. Bunlar kabak arkadaşlar. Ben toplamıştım ama şu an çiçekler daha göremedim kabağımızı. Evet. İşte gördüğünüz gibi <laughs> minik bir bebek kabağımız var orada. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz kabağımız. İki gün sonra da bayağı bir güzel olacak. Bu erik ağacımız, İtalyan eriği. Kardelen koyunumuzu rahatsız etmek istemiyorum. Şuradan patlıcanları seyrede seyrede gidelim diyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız. Evet, bebek patlıcan. Evet, işte patlıcanımız sayın seyirciler. Evet evet bak. Bakın patlıcanımızı burada göstereyim. Evet, tam güneş geldiği için patlıcanımız saklanıyor tabii. Bu şekilde. Bu iyi bir çiçek değil aslında. Sarı sarı açıyor ama çok da güzel kokmuyor. Acayip bir kokusu var. Ben bu sene kuraklık gittiği için gölgelik yapsın sebzelerimize diyerekten kestirmedim. Evet arkadaşlar. Burada bir tane <laughs> yumurtamız var. Bunu ördeğimiz yaptı demin. İşte burada duruyorlardı. Evet. Yapıp yumurtayı bırakıp gitmişler. Değil mi?
Ne haber kızlar? Nerede benim aşkım? Komşularımız da mısır ekti buraya. Sılaj yapıyorlar onlar. Evet. Bir çift inekleri var. Onlar sılaj yapıp yedirecekler kışın. Benim civcivim ne alemde bilmiyorum. <laughs> Demin arkamdan geliyordu. Bıcırık koydum onun ismini. Oturdu mu tepeme çıkıyor. Bıcırık, Bıcırık gel, gel, gel Bıcırık, gel annem, gel. Gel, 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 geldim ben, gel. Gel bebeğim. Bıcırık gel, gel. Gel anne, gel anne, gel anne, gel annem. Gel bebeğim. Bıcırık gel, geldim ben. Koş, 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 koş hadi. Gel, gel. Gel. Hadi gel, oturalım orada. O gelir zaten. Evet arkadaşlar. Burada hindimizi besliyorduk. Bebek hindimizi akşamları koyuyorduk. Evet. Hava serinledi artık, bugün koyar mıyım bilmiyorum. Burada tek civcivimiz var. Dayak yurtu işte bu bıcırık var burada. Değil mi bıcırık? Evet gel oturacağım ben. Hadi gel oturalım. Evet. Şimdi gel tamam. Hadi oturdum ben. Hadi oturdum. Hadi gel. Gel bebeğim. Evet şimdi o benim kucağıma çıkar. Hadi gel. Gel bir tanem gel. Gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz böyleyiz değil mi? Değil mi annesinin bir tanesi? Evet evet. Bir tanem tamam. Evet tüneyebilirsin üstüme. Evet. Evet geldim ben. Geldim annem bak. Horozumuz çıkmış. Eee e, diyeyim bakayım. Evet. Ördeklerimiz havuzlarında. Biz de yine havuz yaptık. Bu arada küçük hindimiz kümeste. Buraya işte içeride bir aylık, hatta evet evet bir ay bir aylık civcivlerimiz var. otuz beş tane onu koyacağız altta. Işık yakacağım akşamları. Gündüzleri sıcak oluyor hala. Tabi sabah da serin oluyor biraz. Evet bu şekilde burayı değerlendirdik. Üstte makineden çıkanlar, altta da bir aylık, onlar bir aylık olup aşağıya koyacağım. Yeni çıkanlarla böyle devir tay, devir, devir mi diyorlar? O şekilde alttan üst, o şekilde makineden çıkanlar burada konaklayacaklar. Evet, evet sen benim kucağımdasın biliyorum, biliyorum yanındayım. Evet gittim ama ben geldim ama ben daha kahvaltı yapacağım ama yine ayrı kalacağız seninle. Böyle ben seni her gün kucağımda taşıyamam biliyor musun bak.
Devamlı kucağımda olmaz. Hadi in artık. Aferin. Ve güneş de geldi buraya. Farkında mısın anne? Anneye güneş geliyor. Sen orada biraz yemlen. Yemlen, evet. Ben şöyle oturup kasaları çıkardık işte buralar genişlesin diye. Oh. Evet arkadaşlar. Ay kendi, kendimi hapsettim buraya. Tamam. Ördeğimiz böyle. Oh be. Evet, yemini yiyebilirsin bıcırık. Anne burada. Birazdan ben de yemeğimi yiyeceğim. Orada ördek yavrularımızı çıkaracağız. Onları salacağız. Evet, şu an rahatları iyi salmak istemiyorum. Evet, evet. Yine mi kucağıma geleceksin? Yapma. Evet. Evet. Tabii hala gezmek istiyor. Ben oturdum ya. O şekilde. Evet arkadaşlar. Kızıl elma çıkmışsın oraya. Gözlem yapıyorsun. <laughs> Hindi bloğu. Şu an hindi bloğumuz karşıda sayın seyircilerimiz. Evet, hindi bloğu. Kızıl elmamız öttü. Ee, ee, dedi. Hindimiz bilo. Hindi bilo. Gulu gulu. Hindi bilo. Hindi bilo. Hindi bilo. Hindi bilo. Gulu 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 gulu. Hadi öt bakayım çocuğum bey. <laughs> Kızıl elma da burada ötüyordu demin. Evet, Bıcırık geldin mi? Bıcırık. Bıcırık, ben buradayım. <laughs> Ama ben senin yanında böyle iki de bir bekleyemem ki bebeğim ya. Çok yakınlaştırmışız. Ama ben burada seni bekleyemem ki ya, değil mi? Dövüşmeyin, tamam çocuklar. O, evet. O da benim yanımda böyle pinekliyor. <laughs> Yemleniyor, otlanıyor. Öyle suya girdiler. Evet arkadaşlar. Artık ördek yavrularımızı salalım. Beybiler hadi çıkın bakalım. O kadar yeter. Buraya bayağı bir yem koyduk. Şöyle koyalım. Tamam, gelin hadi. Hadi gelin bakalım. Hadi. Hadi çıkın ama çıkmanız gerek. Hadi çıkın. Hadi dışarı hadi. Hadi. Evet, çıkmayacak mısınız? Tamam, çıkmayın, tamam, okey. Yeminiz, suyunuz zaten çamur yapmışsınız. Yavrucuğum sen niye buradasın? Ha? Bıcırık. Yanımda geziyorsun. Evet. Evet çocuklar. Evet. <clears throat> Bıcırık yine geldi. Gel gel gel. Tünüyelim, ben oturdum hadi gel. Bak gül ağacımız da var. Gel tünüyelim burada hadi. Bıcırık gel.
Benekli. Beneklimiz. Evet ördeklerim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Hı, siz yüzüyorsunuz mu? Evet ördeklerim. Havuzunda ördekler <laughs> yüzüyor havuzda. Havuz demek biraz şey oldu ama. Evet, kızıl elma ötüyorsun bayağı. Evet, büyüdün artık tabii, sen baba oldun oğlum. Bunlar senin yavruların. Bak bu da senin. Yok bu <laughs> Ali Bey'in yavrusu. Senin de yavruların burada. Ali Bey'in yavrusu. Evet. Kızıl olanlar da kızıl elmanın yavrusu. Evet. Ördeğimiz, beyaz ördeğimiz <laughs> yuvarlandı yine. Ayağa kalktı çok şükür. Sen, sen benim yanımda mı böyle otlayacaksın? He? Bıcırık. Evet arkadaşlar. Usta bugün gelecekti, gelmedi. İşi çıktı herhalde. İnşallah yarın gelir. Konuştuk, Perşembe günü gel, biz hazırlık yapacağız. Pazar, çarşamba günü gaz betonlarımızı alacağız. Perşembe günü de başlarsın duvar örmeye dedik. Tellerimizi kendimiz yapacağız. Sadece duvarlarını onlar yapmak istiyoruz. Bu arada öyle büyük ördekler geldi yavruların yanına. Onlar da eşleşmek istiyorlar. Çocuklar birbirinizi yemeyin. Tamam çıkın biraz hadi. Oh. Allah oh oh. <laughs> Bıcırık arada kaynayıp gideceksin. Evet onlar koşturup kavga ediyorlar. Kavga etmeyin çocuklar. Sussex civcivim var burada. Evet.
Hindi bilo. Gulu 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 gulu. Hindi bilo. Hayır çocuklar. Dövüşmüyorsunuz. Hayır. Hayır. Benekli o küçük ama. Benekli. Hayır. Hayır Benekli. Hayır bebeğim. Hayır. Hayır dövüşme. Hayır. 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 Hayır annem. Gel çocuğum sen buraya. Gel annem sen buraya. Gel anne. Gel sen. Ne yapıyorsun annem? Sen daha bebeksin ya. Dövüşüyorsun annem, yapma ya. Evet. Oh. Evet, gördüğünüz gibi tepemizde kuşumuz. <laughs> Annem çık sen tepeme. Evet Benekli. Ayıp ama sen yaptın. O kardeş annem bebek ya. Evet arkadaşlar, ben de kahvaltımı yapayım müsaadenizle. Videomu beğenip desteklerseniz, takipte kalırsanız memnun olurum. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. <clears throat> Yapacağımız kümesi söyledim. Bana yorum yaparsanız, daha değişik fikirler verirseniz kümese başlamadan önce dikkate alacağım. Ve sizlerin söylediğiniz doğrultusunda, bilgilendirdiğiniz doğrultusunda inşallah kümesimiz yapılacak. Ve kümesin her aşamasını hemen hemen çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün başlayamadık kümesi yapmaya. İnşallah yarın ya da öbür gün kümesi yapmaya başlarız. Belki de pazar günü ustamız gelir. İşi vardır. Bizim zaten bir günlük işimiz var. Duvara ördürüp kümesin tellerini biz kendimiz yapacağız Mustafa Usta ile. Evet arkadaşlar. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.